Evet. Bu çok önemli meseledir arkadaşlar. Ondan önce dedik altmış sekizinci neydir? Halal, haram mallardan sakınılmak. Şimdi neden yiyecek, içecek? Yiyecek, içecek nedir? İnsanın Allah Teala halal kıldığı yiyecek, içecekler bizim için caizdir. Onun ötesindekiler haramdır, caiz değil. Şimdi ayet-i kerimede Allah Teala diyor, ey nebiler diyor, kulu minet tayyibati. Temiz ve tayyib, güzel, temiz şeylerden yiyin. Bu da nedir? Allah'ın halal kıldığı yiyecek, içeceklerdir. Allah'ın halal kıldıkları nelerdir? Tabi Allah Teala bir sürü nimetler dedik bize vermiştir. Bunlardan bunları yiyip içebiliriz. Bir mahsuru yoktur. Ama yanında birçok azınlık ne var? Bunları ne yapmış? Haram kılmıştır. Bunlardan uzak durmamız lazım. Buna bir mümin dikkat etmesi lazım. Bunun yanında bu yiyecek içecekleri nasıl kazanacaktır? Asıl hedef buradadır. Şimdi bildik biz. Bu halaldır, bu haramdır. Allah Teala neyi halal kılmış? Birçok nimetleri Allah Subhanahu Teala insanoğlu için halal kılmıştır. Dedik Adem Aleyhisselam babamız için cennette ne vardır halal? Cennetin bütün nimetleri. Ama ne yasak oldu? Bir, bir tane ağaç. İnsanoğlu için de dünyada Allah Teala dünyayı zaten insanoğlu için yarattı. Ayette geçtiği gibi. Diyor ki dünyayı sizin için yarattım. Dünyanı ve dünyanın içindekini müminler için yarattım. İnsan için yarattım. Allah Teala. Ondan dolayı bu nimetlerden hepsi bizim için nedir? Caizdir. Bu nimetleri hepsini biz ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Ama bunun yanında çok az el sayısıyla olan bazı Allah Teala'nın nimetleri bize yasak olmuş. Ne babından? İmtihan babından. O nimetlerinde birçoku insanın şeytanın vasıtasıyla D N A'sı ta- tabir caiz ise desek değişilmiştir. Mesela ne haramdır içkilerden? Bütün içkiler halaldır. Sadece ne haramdır? Hamir olduğu içki. Hamir olduğu içki nedir?
Yani o içki insanoğlu eliyle değişiliyor. Normal bildiğimiz içkiyi insanoğlu neden yapıyor? Yen üzümden yapar. Ha? Yen sirkeden yapar. Bu, bu neyle şarap olur? İnsanoğlu değiştirir onu. Kim buna iha etti? Kim buna fikir verdi insanoğluna? Şeytan. Demek ki Allah haramı sırf yaratmamıştır. Onun yanında yarattığı haramlardan Allahu Teala ne yapmış? Yasak kılmış. Bütün güzel olan hayvanları Allah Teala etini bize halal kılmış. Habis olan hay hayvanların etini ne yapmış? Haram kılmış. Biz bu sınırda duracağız. Neden? Çünkü Allah Teala insanı yarattığı için ne iyi ne kötü o onu daha iyi bilir. Evet. Şimdi bu içecek, yiyeceklerde ne yapacağız? Takva kullanacağız. Takva nedir? Allah'tan korkmaktır. Allah'tan korkmak için yiyecek içeceğimizi dikkatçe seçmemiz lazım. Dikkatle araştırmamız lazım. Nereden yiyeceğiz? Nereden içeceğiz? Halal mı? Haram mı? Eğer bir hayvanın eti var ise İslam'a göre kesilmiş mi, kesilmemiş mi? Bunları hepsini mümin, Müslüman ne yapması lazım? Dikkat etmesi lazım. Bu nedir? Bunları böyle yaptıkça biz bu imanın bir şubesindendir aslında. Niye biz titizlik gösteriyoruz? Allah rızasına varmak için. İşte bu imanın neyidir? Şubesidir. Bunun yanında bu yemeklerde insan halal parayla yemeği kazanacaktır. Çünkü haram para, bundan önceki maddede dedik insanın içine haram girdi, artık bütün şeyi bozulur. Yiyecek içeceklerde çok dikkat edeceğiz. Her geldiği yerde yemek yemeyeceğiz. Allah-u Teala bilirsiniz sınır koymuştur. Demiştir babanızın evinizde, dostunuzun evinizde, arkadaşlarınızın evinizde, oğullarınızın evinizde. Burada ne olur? Yemek içmek caizdir. Ayette geçtiği gibi. Ama bunun yanında bir yere gittin, o yerde seni istemiyorlar, mükrah gitmişsin, caiz değil. Zorla girmişsin bir yere. Anlatabildim mi? Bu, bu, bu fıkhı bilmemiz lazım ki, bunun sınırlarında durmamız lazım ki Allah Subhanahu Teala imanımızı artırsın.
Her yiyecek içeceğe de saldırmamamız lazım. Titiz olmamız lazım. Bugün de elhamdülillah bakıyoruz Müslümanlar çoku soruşturuyorlar. Bu neden gelir? Bu uyanıştan gelir. Yani dinlerini araştırıyorlar. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar. Eskiden ne gelse önümüze yerdik. Şimdi araştırıyoruz. Bu et kim kesmiş? Nasıl kesildi? Bu güzel bir şeydir. Ama bunda da ifrat tefrit etmememiz lazım. İfrat tefrit etmememiz lazım. Bazen şeytan bakarsan titiz oldun. Bu sefer gelir dozunu arttırır senin. Artık her şeyden nemalanırsın. İfrata gidersin. Ne yapar seni? Bununla meşgul eder. Asas meseleden seni ayağını kaydırır. Her şeyde orta yol izleyeceğiz. Ne fazla hassas olacağız, ne de fazla laubali olacağız. Orta yol izleyeceğiz. Bir bir madde alıyorsun, kutuda bir şey alıyorsun. Bakarım, okurum. Bu Avrupa'da yapılmış, neden yapılmış, ne var içinde? Bu imandandır hepsi. Onun için yiyecek içeceklere dikkat etmemiz lazım. İçinde neler var? Ne yoktur içinde? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ama bunun yanında mesela e, her e, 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 münasebette mesela çıkar filan e, içkinin içinde mesela Coca-Cola olsun, mesela Pepsi-Cola olsun, bunların içinde ne var? Alkol varmış. Bunun caiz değilmiş. Bu nedir aslında? Aslı var ise böyle şeyin, evet bu güzel bir şeydir, titizliktir. Ama aslı olmasa bunu da biz araştırırız, şeytanın oyununa gelmememiz lazım. Anlatabildim mi? Var mı yok mu bunu internetlerden değil kaynaklardan öğreniriz. Bu konuda da alimler diyorlar eğer bir şeyde alkol var ise o şeyini kaybetmişse bunun bir mahsuru yoktur. Yani bilirsiniz bazı ilaçlarda da koyuyorlar ama şeyini kaybetmiş. Yani sen Coca-Cola'da ferz et var, bilmiyoruz var mı yok mu, duyuyoruz. Ama bir tane, beş tane, altı tane, on tane Coca-Cola içse üst üste sarhoş olur mu? Olmaz. Ondan dolayı bu ne yapmış? Şeyini kaybetmiştir.
Etkisini.
Etkisini. Bundan dolayı hassas olmamız lazım. Ama ben Coca-Cola içmiyorum. Çünkü bu Coca-Cola Yahudi şirketidir. Evet, bu ibadettir. Bu ibadettir. Çünkü neden? Niye ben paramı Yahudi'ye vereyim? Bu da titizliktir, bu da imanını artırır. Yani bir fabrika e, elbise dikiyor. Yani yemek çıkartıyor. Yani içecek çıkartıyor. O fabrika benim düşmanımdır. Benim düşmanımı destekliyor. Yani benim dinime saldırıyor. Evet biz araştıracağız, onu içmeyeceğiz.
Elhamdülillah şu anda alternatif de çoktur. Bunlar hepsi nedir? Tevarru. Hatta burada maddede diyor tevarru nedir? Takva babından. Yani yok yiyecek içecek bırakacaksın. Halal haram bellidir zaten. Ama tevarru edeceksin. Takva babından araştıracaksın. İnce meselelerine bakacaksın. Bunu araştırarak insan ne olur? İmanı artar. Evet.